Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir pazar günü geçirmenizi temenni ediyorum. Trabzonspor'umuza da bu akşamki Galatasaray maçında canı gönülden başarılar diliyoruz. Bu videomuzun içinde Galatasaray maçı öncesi Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri ve transferde geldiğimiz noktayı anlatacağım ki bir önemli transfer daha yaptı Trabzonspor. Onun da bilgilerini birazdan sizlerle paylaşacağım. Dün akşam biliyorsunuz bir canlı yayın yaptık. Orada güzel bir sohbetimiz oldu sizlerle birlikte. Dikkat çektiğim bir konu vardı. İzlemeyenler varsa o konuyla başlamak istiyorum. Maçın hakemi Ali Palabıyık. Arkadaşlar, Ali Palabıyık'ı Trabzonspor Galatasaray maçına vermek ciddi anlamda bir rezalettir. Neden rezalettir? Bu hakem geçen yıl ligin 8. haftasında Rize'de oynanan ve Galatasaray'ın 3-2 galip geldiği müsabakanın hakemiydi. Ve maç 2-2 devam ederken 8 dakikalık uzatma daha da uzattı. 111. dakikada Cagney'in iki tane Rize sporlu oyuncuyu buz hokeyindeki gibi alıp taca fırlatmasını görmezden gelen yine Ali Palabıyık'tı ve Galatasaray o dakikada attığı golle Rizespor'u deplasmanda 3-2 yendi ki bu müsabakadan sonra çok ciddi tartışmalar yaşanmıştı. Ali Palabıyık'la ilgili çok tepkiler vardı. Ve hakeme o dönemden sonra maç verilmedi. Ardından bir TFF Ligi maçı yönetti. Bu sezonda da Başakşehir'in Kasımpaşa'yı 4-0 yendiği, yani bir antrenman maçı olarak değerlendirin, İki İstanbul takımının müsabakasında görev yaptı. Mart ayına kadar hiç maç yönetmedi. Mart ayında biliyorsunuz o 13 tane hakem vardı kızağa çekilen. Onlardan bir tanesiydi. Sonra tahkim bu kararı bozdu. Yeniden hakemliğe geri döndü. Ama o Galatasaray maçını birçok insan unutamamıştır. Şöyle düşünün, formsuz, uzun süre maç yönetmeyen bir hakemi bu kadar önemli bir derbi müsabakasına vermek çok akıl kârı bir davranış değil, onu bir kere söyleyelim. Yani Galatasaray maçında Galatasaray'ın lehine yaptığı bu hataları kimse görmezden gelemez. Yine bir Galatasaray maçı. Şöyle bir örnek vereyim sizlere. Düşünün, bir yıl futbol oynamamış bir oyuncuyu transfer ediyorsunuz. Hiç antrenmana dahi çıkmamış, formsuz. Diyorsunuz ki ya çok önemli bir derbi müsabakası var. Gel burada seni sahaya süreyim de oyna. Yani bu olay buna benziyor. İnşallah maçın kaderiyle oynamaz. İnşallah bizi ve birçok kamuoyundaki insanlar ki çok tepki var Ali Palabıyık'ın bu karşılaşmaya atanmasına. Ama Trabzonspor'dan çok ciddi bir ses çıkmadı. İnşallah hani bizim söylediklerimiz havada kalır. Bu karşılaşmada hakem hatalarını inşallah konuşmak zorunda kalmayız. Ama dediğimiz gibi bu atama baştan aşağıya bir rezalet örneğidir. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Evet, Galatasaray maçı öncesi tabii biliyorsunuz dün Uğurcan Çakır'ın karın kası yırtığı teşhisiyle birlikte yaklaşık 3 hafta sahalardan uzak kalacağını sizlere söylemiştik. Yani bu karşılaşmada kale Muhammed Taha Tepe'de olacak, onu söyleyelim. Bunun dışında yine Marek Hamšík uzun süreli sakatlığı devam ediyor. Galatasaray maçından sonra antrenmanlara başlayacak, bir deneyecek kendini. Onun da durumunu göreceğiz. Visca yok biliyorsunuz. Hani Perez, Hüseyin, Serkan onlar zaten uzun süreli sakatlıklar. Bir de Bakasetas biliyorsunuz Galatasaray maçında forma giyemeyecek. Şunu da belirtelim. Gbamin dün Trabzonspor'la yapılan son antrenmanda yer aldı. Lisansı çıktı. Eğer tabii hoca yeterli görürse Everton'dan gelen raporlara bakarak oyuncunun kondisyonu yeterliyse belki bu karşılaşmada 11 değilse de yedek kulübesine oturtabilir yeni transfer Gbamin'i hep birlikte göreceğiz. Maçın 11'ine geçecek olursak arkadaşlar muhtemel 11'de kalede Muhammed Taha Tepe, sağ bekte Larsen, stoper mevkilerinde Bartra, Vitor Hugo da olabilir, Denswil olabilir ama bu kez Vitor Hugo ile başlar diye tahmin ediyorum. Solda Eren Elmalı, orta sahada Siopis, Dorukhan, Bardi, sağ kanatta Abdülkadir Ömür, solda Trezeguet ya da Djaniny, forvette de Cornelius. Yani son müsabakaya bakıyoruz. Avrupa Kupası maçına da baktığımız zaman Kopenhag maçında biliyorsunuz 3 değişiklik yaptı. Çünkü yedek kulübesinde çok fazla hamle oyuncunuz yoktu. Ben olsam Abdullah Avcı'nın yerinde Trezeguet ile, evet o da formsuz ama Trezeguet ile başlar. Djaniny'nin dinlek olduğu maçlarda daha çok katkı sağladığını görüyoruz. Hamle oyuncusu olarak en azından Djaniny'yi ikinci yarıya saklarım ama tabii ki takdir Abdullah Avcı'nın, bakalım nasıl bir 11 çıkaracak. Trabzonspor'umuza dediğimiz gibi başarılar diliyoruz. İnşallah bu akşam hem Antalya yenilgisini hem de Şampiyonlar Ligi'ne veda etmiş olmamızın üzüntüsünü bizlere alacakları bir galibiyetle unuttururlar diyelim. Evet, bu arada Naci Ünüvar bu sabah Trabzon'a geldi. Bugün karşılaşmayı izleyecek stat'tan. Trabzonspor Galatasaray maçını, yarın sağlık kontrolü, ardından sözleşme imzalayacak. Umut Bozok transferi biliyorsunuz bitti. Onun da kısa süre içerisinde kap açıklamasını bekliyoruz. Naci ile birlikte muhtemelen kap açıklaması bugün de gelebilir, yarın da gelebilir. Bir toplu imza da olabilir. Çünkü biliyorsunuz Gbamin de sözleşme imzalamadı. Bir toplu imza muhtemelen olacaktır diye tahmin ediyorum. Tabii Trabzonspor'da transfer bitti mi? Bitmedi. Onu da belirtelim. Yeni bir transfer Emirhan Eraslan. 19 yaşında Basel takımının formasını giyiyor ve alt kategorilerde, milli takımlarda da yaklaşık 61 maçta 2 gol kaydetti. Sanıyorum Trabzonspor bu oyuncu için Basel'e bir ödeme yapmayacak ama bonservis için sadece bir sonraki satıştan %15'lik bir dilim Basel takımına gidecek. 19 yaşında stoper oynayan bir oyuncu. Bir anlamda hani Ahmet Can'ın yerine alındı diyelim. Belki oynar, şans bulursa altyapısı sağlam, belki çıkış da gösterir. Yine Trabzonspor bu oyuncu da belki ilerleyen yıllarda yüksek bedellere satabilir. Şimdi arkadaşlar geriye ne kaldı transferde onu belirtelim ama Trabzonspor'un transfere doymadığını söyleyelim.
Ahmet Ağaoğlu 2018 yılında göreve geldi. 2022 yılındayız ve şu ana kadar 4 yılda tam tamına 43 yabancı oyuncu transferi yaptı. Bu rekor 32 ile Sadi Şener'in elindeydi başkanlığı döneminde. 43 artı 22 civarında yerli 65 oyuncu yapar. Yıla böldüğümüz zaman her yıl neredeyse bir takım aldık, bir takım gönderdik. Yani 16 oyuncu düşüyor seneye. Bir seneye de 17 farz edelim. 65 olduğu için ve Trabzonspor çok fazla transfer yaptı. İstikrar bir türlü yakalanamadı transferde. Aldığımız oyuncuları biliyorsunuz bonservis ödeyerek ya da sözleşmelerini feshederek göndermek zorunda kaldık. Yani bırakın para kazanmayı, aldık, para verdik, gönderirken yine para verdik. Ve sayısal anlamda baktığımız zaman ki Ahmet Ağaoğlu döneminde sadece sözleşme uzattığımız tek bir oyuncu var. Yani geldiği yıldan sonra bir kontrat uzatılan isim Nwakaeme. Nwakaeme'li biliyorsunuz ikinci kontratta anlaşma sağlayamadığımız için oyuncu Suudi Arabistan'a gitti. Yani bir futbolcu dışında ikinci bir pazarlık hiçbir oyuncuyla yapma şansı olmadı. Çok fazla oyuncu geldi, çok fazla oyuncu gitti, bir sirkülasyon yaşandı. Zaten ekonomik anlamdaki sıkıntılara da baktığımız zaman çok fazla sirkülasyon transferde yaşandığını hep birlikte açıkçası görüyoruz. Evet, bunun dışında tabii Trabzonspor bir stoper daha transfer etti diyelim bu sezon için, genç bir oyuncu. Bunun dışında tabii bir kenar forvet, bir santrafor içinde girişimlerini sürdürüyor. Hani Umut Bozok geldikten sonra bir santrafor alacak Trabzonspor. Koita Trondsen krizleri, sıkıntıları hala sürüyor. Muhtemelen iki oyuncu da parasını alıp Trabzonspor'la fesih yoluyla yollarını ayırma planı içerisinde. Bakalım 8 Eylül'e kadar neler yaşanacak hep birlikte göreceğiz. Trabzonspor dediğimiz gibi iki transfer daha yapacak. Orta saha ile ilgili şu an bir karar yok. Ama Uğurcan'ın sakatlığı sonrasında kaleci konusu da bir anlamda geri planda kalmıştı ama bakalım tekrar gündeme yeni isimler gelir mi? 8 Eylül itibariyle biliyorsunuz transfer sona erecek ve yaklaşık 3-4 gün sonra da Trabzonspor Avrupa Ligi için UEFA'ya yeni listesini verecek. O nedenle zaten Trabzonspor transferde çok yoğun bir dönem yaşıyor. Onu bir kere söyleyelim. Yani akşam yatıyorsunuz, sabah bir transfer, öğlen bir transfer, akşam bir transfer. Yani daha kap açıklaması yapılmamış ama anlaşmaya varılan isimler var. Bu dediğimiz gibi bu 3-4 günlük süre içerisinde sizlerle yoğun görüşeceğiz. Çünkü her an Trabzonspor kapları açıklayabilir, yeni isimler gündeme gelebilir, yeni transferler yapabilir ki Avrupa'da da özellikle Trabzonspor hem santrafor hem kenar forvet konusunda arayışları var. Biliyorsunuz daha önce hani bu isimleri tekrar etmek istemiyorum ama akşam muhtemelen belki akşam saatlerinde maçtan önce eğer transferde bir gelişme yaşanırsa sadece transferle alakalı bir video çekebiliriz. İşte Masuaras konusu var biliyorsunuz yine, belki Christian Telle konusundaki hala oyuncu boşta. Trabzonspor'un bir kanat forvet için Christian Tello'yla görüşmeleri sağlayabilir. Yusuf Yazıcı kaldı ki bu isim biliyorsunuz Lille kulübü oyuncuyla alakalı olarak eğer kiralık gönderilmesine onay verirse bu transfer hemen açıklanacak. Çünkü hem yönetim tarafından hem hoca tarafından hem de Yusuf tarafından olumlu bir görüntüde seyrediyor bu transfer. O nedenle Yusuf Yazıcı için de Fransız kulübü okey verirse bu transferde çok kısa süre içerisinde her an açıklanabilir. Bu bilgiyi de en azından sizlerle paylaşmış olalım. İsimlere çok fazla takılmayacağım. Hani her videoda bahsettiğimiz isimler ama akşam biraz daha belki teferruatlı bir şekilde biraz daha araştırıp sizleri bilgilendirmek istiyorum. Bu genelde tabii ki maça yönelikti. Yeni bir transfer haberimiz vardı. Onu sizlerle birlikte duyurduk. Bakalım akşam üstüne doğru yeni gelişmeler olursa tekrar birlikte olacağız. Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Trabzonspor'umuza bir kez daha canı gönülden başarılar diliyoruz. İnşallah bu akşam bir galibiyet sevinci bizlere yaşatırlar. Zor bir müsabaka. Galatasaray her ne kadar hocası yeni yeni bir kadro kurduysa da derbi maçlarının havası arkadaşlar çok farklıdır. Trabzonspor oturmuş bir kadrosu var. Yeni transferler var. Ama en büyük sıkıntımız da kaleye gidememekte. Bakalım yarın akşam nasıl bir oyun anlayışıyla, nasıl bir sistemle ve nasıl bir 11 ile sahaya çıkacağız. Bu akşam özellikle Abdullah Avcı göreceğiz. Sağlık, sıhhat, mutluluk dolu bir pazar günü geçirmenizi dileyerek videomuzu sonlandırıyorum. Hoşça kalın.